Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerinde olsun inşallah. Sayın takipçilerim, bugün biz neredeyiz? Hala biz Konya'dayız.
<laughs> Gidemedik.
İstesek de istemesek de Konya'dayız. Bugün AVM'ye gittik. Çocukların canı pizza istedi. Ama biz ne yaptık? Aldık evde pizzamızı evde yapacağız. Ve orada aklıma geldi şimdi. Orada dolaşırken AVM'de takipçim görmüş beni. Geldi yanıma, tanıştık. Kendisi hemşerim oluyor. Tabii ki ben tanımıyorum kendisi, o beni tanıyor. Bu arada bunu yakacağız. Bu arada koyayım burayı. Kendisi benim hemşerim Sevda Hanım. Ona buradan sevgilerimi gönderiyorum. Tanıştığıma çok memnun oldum. Şimdi buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Ama ben maalesef hamurumu yoğurmuştum.
Yani biz bunu sadece sohbet olsun diye zaten açtık videoyu.
Evet. Hamurumu yoğurdum.
Hani son durumdan da haberdar etmek için.
Hamurum mayalandı bu arada. Şimdi ne yapıyoruz? Önce sosumuzu hazırlayacağız. Yani pizzamızdan sosa başlayacağız ama tabii ki önce hamurumuzu yoğurduk. Buyurun. Kaşığı tereyağı koydum. Burada da ufak bir soğan çok ince doğradım. Bunu da ilave ediyorum. Burada da bir diş sarımsak. Bunu sonra ilave edeceğim. Az çay kaşığının ucuyla tuz koydum. Soğanlar çabuk yumuşasın.
Bu alt tabana mı yapacağız bunu?
Evet, sos yapacağım.
Hmm.
Bu sefer pizzanın sosunu bu şekilde yapmayı tercih ettim. Böyle gerçekten güzel oluyor. Göreceksiniz bakalım. Sonucu söyleyeceğiz tabii ki. Rendelenince soğan acı bir tat veriyor değil mi? Onun için soğanı zaten ufak bir soğan.
Hmm.
Bunu ne yaptım? Sadece ince ince doğradım. Ve şöyle biraz kavurdum, çok değil. Arkasında ne koyuyorum? İlave ediyorum. Sarımsağı ilave ettim. Ve böyle bir çevirdim sadece, çok değil. Ve içerisine kaç tane? 3 tane.
İki. Hmm.
3 tane soyup ama
Kabuksuz.
neydi? Bursa domatesi 3 tane soydum ve ince ince doğradım. Şimdi bunun pişmesini sağlayacağım. Bu arada bunun üzerine ne koyacağız? Nerede? Neyse pişsin biraz sonra. Pul biber ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı pul biber. Bu isteğe bağlı. İstersen daha fazla, isterseniz daha az koyabilirsiniz. Bu arada şey de koydum. Yarım çay kaşığı karabiber de koydum. Siz kekik de ekleyebilirsiniz. Benim şu an kekiğim yok. O yüzden koymadım.
Şimdi tuzunu ilave edeceğim bence. Şöyle.
Güzel koktu.
İçinde soğan ve sarımsak.
Hmm. Makarnada da böyle bir sos yapıyorum ya ben, güzel oluyor.
Evet. Şimdi hamurumuz burada mayalanmış. Ne yapıyorum? Burada hamurumu biraz masama un serpeceğim ve hamurumu masaya alıyorum.
Aslında bu hamur acılı olacaktı değil mi anne?
<laughs> Bunu aslında dondurucuda acılı iç kalmış. Daha önce de
Çıkmadan önce onun için hamuru yoğurmuştuk.
ziyan olmasın diye biz onu yapacaktık. Ama sonra çocuklar işte biz AVM'ye gittik, hamuru yoğurduk. AVM'ye gittik. Sonra çocuklar orada canı pizza isteyince ben de bu hamuru pizzaya çevireceğim. Bu şekilde. Elimle mi keseyim acaba?
Hmm.
Üç tane mi yapak onu? Bence iki tane. Böyle.
Bence de.
Bir tane böyle. Bir tane de daha küçük çünkü tepsi.
Evet, bugün normalde Konya'ya gidiyorduk. Hatay'a gidiyorduk. <laughs> Ne oldu da gidemedik.
Allah istemedi. Rabbim istemedi. Biz de gitmedik. Evet sayın takipçilerim, biz bugün Hatay'a gidecektik biliyorsunuz. Ama nasip değilmiş. İstesek de istemesek de bugün buradayız. Konya'dayız. Su ilave ediyorum. Şöyle 3 kaşık hatta. Hamurumuzu fazla dinlendirmedik. Ama 10 dakika dinlendirebiliriz aslında. Şimdi ben hamurumu ne yapacağım? Merdaneyle açacağım. Rabbi yessir ve ta'sir. Maşallah, subhanallah. <laughs> Baloncuk baloncuk, puf puf. Bu arada sosun altını kapatıyorum.
Tamam.
Şimdi sayın takipçilerim hamurumuzu açtık ve tepsiye aldım. O kalınlık isteğe bağlı. Ama normalde ne kalın ne de ince olması gerekiyor. Ama çocuklar kalın seviyor. Bence biraz kenar olsun diye, değil mi? Hı. Ya, sayın takipçilerim ne diyecektik biz? Ne konuşuyorduk?
Gidemedik.
Ha, neden biz şu an Konya'dayız? Aslında biz bugün Allah nasip etseydi biz Antakya'da olacaktık şimdi.
Evet, sabah 9'da yüklenecekti değil mi?
Evet, sabah 9'da eşyalarımız yüklenecekti. Bu saatlerde Antakya'da olacaktık ama maalesef <laughs> evdeki hesap çarşıya uymadı. Ama gerçekten buna da canım sıkıldı. Hani söz verdiler ama yani adamlar da ellerinden bir şey gelmedi muhakkak. Bir aksilik çıkmış. O yüzden biz salıya kaldık.
Evet.
<laughs> Biz burada <laughs> aslında gözümüz burada kalmıştı daha.
Zaten doyamamıştık. <laughs> Aslında iyi oldu. Aynen. Gitmek istediğimiz yerler vardı.
<laughs> Aslında tabii gitmek istiyorduk hem ama
Bir de çarşıyı son anda mı keşfettin?
biz çarşıyı evet çok keşfedememiştik. Ama biz dün gerçekten çarşıyı keşfettik ama gezemedik fazla. Ona üzüldük ama Rabbim işte bizi <laughs> salıya bıraktı. Şimdi bu şekilde.
Aynen.
Şimdi ben bu sosu ikiye böleceğim. Yani ikiden fazlası burada. Biraz daha fazla burada. Sosumuzu sürdük. Bu şekilde.
Farklı bir şekilde yaptı annem bu sefer.
Evet. Bu şekilde bu sefer sosunu yaptım. Ama şöyle de yapabiliriz. Çok kabaracaksa kabarmasın.
Kabarsın, niye kabarmasın?
Fazla kabarır. Kabaracak zaten. Böyle. Şimdi ne yapıyoruz? Peynirimizi koyuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi sosisleri koyuyorum. Ya bu işte önüne geçilemiyor. Yani istesek de istemesek de çocuklar
Ama en azından dışarıda yediğin zaman hangi marka olduğunu bilmiyorsun.
yani
Burada sen istediğini alıyorsun.
evet, yani ne kadar dikkat etsek bu hayatımızda var. Ne kadar engellemeye çalışsak o biraz yani kısmen oluyor yani. İster istemez.
Sadece mantarımız yok bu sefer.
Evet, mantarımız yok. Yeşil biberi ilave ediyorum. Şöyle. Şimdi zeytin. Bunları hepsini hazırladım. Hazırladık beraber çocuklarla. Şimdi bazı takipçilerim diyor ki Lamia Hanım çocuklar neden sana yardım etmiyor? Bu defalarca bu bana söyledi. Tabii ki beni düşündükleri için takipçilerim bunu söylüyor. Ama sayın takipçiler, ama gerçek benim çocuklarım tabii ki yapıyor. Ama onlar sadece kameranın önünde olmak istemedikleri için görünmüyorlar. Ama tabii ki arka planda bütün işleri onlar yapıyor, yapmaya çalışıyor. Bilginiz olsun.
Canımız çıkıyor yani. O öyle diyeyim.
Çocuklar da üzülüyor, böyle böyle geldi.
Öyle yani insanlar ister istemez bilmiyor yani. Hani video çektiğimiz zaman bu yani 24 saatin sadece yarım saatini görebiliyorlar.
Ha, ama
Yani mesela durdurduğum anlarda aslında yardım etmek için durduruyoruz videoyu mesela.
evet.
Ama işte insan bilmediği için
Evet, çocuklar onun için üzülüyor.
bir bilseler diyoruz.
Bilginiz olsun. Yani bu şekilde. Ama takipçilerim tabii ki beni sevdiklerinden söylüyorlar.
<laughs> Aynen.
Biz de açıklamamızı yaptık.
Bir türlü fırsat olmuyor böyle şeylere açıklama yapmak. Mesela kedimizi soran oldu. Onu inşallah gidince göstereceğiz.
Evet. <laughs>
Neler neler oldu ama <laughs> mesela bir türlü fırsat olmadı onunla ilgili video çekmek. Yani aslında hani her şeyimizi göremiyorlar.
Evet.
İşte yani şu an mesela o kadar her gün video koymamıza rağmen çoğu şeyden habersiz oluyor aslında insanlar.
Evet, o kadar yoğunuz. O kadar yoğunuz ki gerçekten akşam olunca kendimizi sadece ne zaman oturuyoruz?
Aynen.
Kendimizi böyle ben kendimi yatağa böyle bırakıyorum. O zaman oturuyorum.
O da yatmak zorunda olduğu için artık karanlık oldu ya <laughs> annem.
Ama iyi ki geceleri var. Allah-u Teala iyi ki geceleri yapmış bizler için. Başka ha, bir de takipçilerim ne demişler biliyor musun?
Ne demişler?
Lamia Hanım, şu bahçenizi çocuklar temizlesin, temizleyin yani. Darmadağınık. Aslında biz o bahçeyi her gün temizliyoruz.
Ama inşaat olduğu için ustalar var.
Aynen.
Kalabalık. İster istemez bahçe dağınık oluyor. O da tabii ki beni üzüyor.
Evet.
Ama her gün temizleniyor. Kesinlikle her gün temizleniyor. Bir de rüzgar var diye.
Aynen.
Şimdi ister istemez ustalar yiyip içip atıyorlar.
Ya atma da diyemiyorsun.
Yani o da normal yani.
Mesela geçen kiremitler döşenmişti ya.
Onlar nereye ne yapacak? Bırakıyorlar yani.
Kiremitler yapılmıştı ya mesela. O gün çok kirlenmişti. Hani membran alta yapmışlardı diye onun yapışkanı o kadar çok yapışkan çıktı ki her yapışkanını alıyorlar atıyorlar. Hepsi biberlerin içine.
Evet. Biz gerçekten her gün biz o bahçeyi tabii ki temizliyoruz.
Yani yapma da diyemiyorsun.
Ama takipçilerim bundan bilmedikleri için söylüyorlar.
Şu an şeyi paket ses yapıyor ya.
Bilginiz olsun. Şimdi mısırları koyuyorum.
Bu sefer mısırı böyle aldım. İnşallah güzel olur.
İnşallah. Ay.
Biraz fazla mı oldu?
Ha? Fazla mı? Biz şey tepsisinde mi yapak acaba onu? Şimdi bir büyük bir küçük yaptım ya. Öyle yapmıyorum. Bunu bir tane yapacağım. Çıkartacağım.
Bir de bu arada normalde biz hani sülük videosunu çekmek istedik. Merak edenler oldu işte acıyor mu? Bir de annem mesela çok ürperiyordu aslında, ben onun için istiyordum çekmeyi.
Evet sayın.
Ama biraz kan olduğu için telif oldu. Yasaklandı yani. Biz de kaldırmak zorunda kaldık. Bu arada ben de hacamatı denedim. Annem de hacamat yaptırdı.
Evet sayın takipçiler, ben hem yani aynı zamanda hem sülük yaptırdım hem de hacamat yaptırdım. Gerçekten yani hani ne kadar kolay olursa olsun tabii ki bu işte yani biraz tabii ki halsizlik yapıyor.
Çok halsizlik yapıyor. Ben aynen.
Aynen.
Normalde zaten ben de mesela demir eksikliği olduğu için ben kan verdiğimde bile kötü oluyordum.
Evet.
O yüzden biraz halsizlik oldu ama hemen aslında nasıl olur bilmiyorum ama hemen arkasından hissediyorsun işe yaradığını.
Evet. Şimdi ben sülük yapmaya başladı. Ellerim uyuşmuştu. Sonra ellerimin rahatladığını hissettim ama onu bilemeyeceğim. Yani
Sonrasında ne olacağını mı?
sonrasında bilmiyorum. Yani acaba ondan mı etki yaptı? İlerideki zamanda açıklama yapacağım sizlere. Ama bu faydasını görebilmem için senede en azından 3 kez,
3 seans veya 5 seans arka arkaya yapılması gerekiyor.
3 seans ya da 5 seans olması gerekiyor.
O da nasıl olacak bakalım.
Yani bir defayla nasıl, ne kadar faydası olur?
Yani. Bir de böyle şey gibi hani ameliyat olursun böyle yara, büyük yaralar olur ya.
Evet, bir nevi yani bir ameliyat bu. Hani yine de bu hani sülük diye deyip geçmeyelim.
Aynen.
İnşallah faydasını görürüm ve sizlere de tavsiye ederim.
Hacamat nasıl sence?
Hacamat faydası var. Hacamatın da faydası var, evet. Kesinlikle.
Sen ilk yaptırdığında nasıl oldu?
Evet, ben yine de o zaman rahatladığımı hissettim.
Annem zaten şey normalde de kanı fazla mesela. Daha önce kan verdiğinde de hep söylüyorlardı.
Maşallah. <laughs>
Maşallah aynen.
Evet.
O yüzden hani sen şey iyi hissedersin zaten kendini bence.
Evet. Yani tamam, ne kadar iyi hissetsem ama yine tabii ki şey.
Hı hı.
Yani etki, düşün, kanı az olan için biraz daha fazla etki yapıyor. Bunu ne yapacağım şimdi? Nerede tepsi? Ne yapıyorum? Bu tepsimi yağladım. Şimdi hamurumu tepsiye alıyorum. Ve düzeltmeye çalışıyorum. Tepsiye göre. Bunu az bıraktık. Ama yine de iyi. Yeter bu kadar. Şimdi sosumuzu.
Bu biraz az oldu ama neyse ki domates koyuyoruz.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Domates zaten koyacağız.
Mesela şey takipçilerimiz şey demiş, bir günü tatil yapıp o gün canlı yayın veya sadece sohbet şeklinde yapabilirsiniz demişler.
İnşallah bundan sonra takipçilerimin dediklerini dinleyeceğim. Tabii ki her zaman değil.
Aynen, hem bari mesela sormak istedikleri oluyor veya işte yorumlar bazen yetişemiyoruz mesela, cevaplayamıyoruz.
Evet. Evet.
Onlarla ilgili de konuşuyoruz.
Yani istisna bazı çok az görmediğim yorumlar oluyor tabii ki. Sonradan gelen yorumları göremeyebiliyorum. Onun için hakkınızı helal edin ama genellikle bütün yorumları okuyorum ve cevaplamaya çalışıyorum.
Ben de yetişmeye çalışıyorum ama çok zor oluyor çünkü her gün oluyor ya video.
Ama cevaplamadığım yorumlar varsa hakkınızı helal edin. Yani bilerek asla bunu yapmıyorum. Ben yorumlardan o kadar şey hoşuma gidiyor ki. Onun için
Yani bir de bak yorum demiş ya, aklıma geldi. Yine bir takipçimiz şey demişti. Benim yorumumu niye sildiniz? Ben güzel bir yorum yapmıştım demiş.
hı.
Ondan sonra bazen mesela YouTube şey sen iyi yorum yapsan bile ya senin yaptığın yorumun altına birisi kötü bir şey söylüyor ya da kötü bir şey olmasa bile ne bilmiyorum ama böyle şey spam olarak görüyor. Yani böyle mesajı önce sen okuyorsun, sana gösteriyor. Sen onaylarsan herkes görebiliyor. Bazen kısıtlı mesajlar oluyor böyle. Onlardan biri olabilir o, yoksa biz sildiğimizden değil.
Yok, niye silelim? Silmiyoruz.
Onu da söylemek istedim.
Ve tabii ki bana bütün yorum yazan takipçilerime gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bu yorumlar gerçekten bana biraz daha çok moral veriyor.
Aynen.
Okuyorum, tekrar duruyor.
Ben bile mutlu oluyorum yani.
Evet, beni mutlu yorumlarınız gerçekten beni çok mutlu ediyor.
Sen kesin oluyorsun.
Bu şekilde bir tane takipçim demiş ki Lamia Hanım, hatta birkaç defa işte çöpleri, yani soyduğunuz işte biberi, domatesi, maydanozu ne varsa onu bahçenin bir köşesine açın, oraya gömün. Bu doğal gübre oluyor. Ya da işte bir şey de daha var. Onu da yaptık ama tam gösteremedik. Ama inşallah yani açıp gömdük. Bahçeye gömüyoruz ama tam olarak daha tam açmadık. Tam düzgün bir çukur açıp inşallah daha düzgün yapmaya çalışacağım. Bir de şeyi adı ne? Semizotunu 15 gün suyun içinde bekletin demişler. Başka?
Hı hı.
Onu okumuştum.
Öyle bir kür yapıp
Su, bir de bir şey daha. Küllü suyun içinde mi?
hı hı.
Küllen şey.
Semizotu galiba.
Hı, değil.
Ben onu kaydetmiştim işte, bakacağız.
Ona bakacağım.
Bakalım.
Onu da inşallah yapacağım. Ama tabii ki biraz geç kaldık. Ama yine de inşallah onu uygulayacağım. Tabii ki bütün yorumlarınızı dikkate alıyorum. Hepiniz benim için gerçekten çok değerlisiniz.
Ya bir de sabahın 5'inde 5.30'unda kalkıyoruz zaten. Yani namazdan sonra bir daha uyumuyoruz ve kahvaltı yapıyoruz hızlı hızlı. Sonra hemen <laughs> toparla. Sonra iş güç bir nasıl oluyor ne yap yani bir sürü iş var.
Gün gerçekten nasıl geçtiğini bilemiyoruz. İşte birbirini kovalıyor.
Hiç durmuyoruz yani aslında.
Ama Rabbim iş kaygısı versin.
Ama işte başka şeylere de fırsat olmuyor mesela bu tarz şeylere.
Bunlar, evet, bunlar güzel şeyler. Hatta bazen işte beni arkadaşlarım ya da akrabalarım ya da beni arıyorlar.
Aynen aynen onu da
Ben de onlara dönemiyorum. O beni gerçekten çok üzüyor. Çünkü yetiştiremiyorum gerçekten.
<laughs> aynen. Akşam ararız diyoruz, bu sefer unutuyoruz.
Evet, akşam oluyor. Bu sefer geç saat oluyor.
Çok geç oluyor diyoruz ki kesin uyumuşlardır.
Yorgun, ben de yorgun oluyorum. Uyuyakalıyor bu şekilde. Ama gerçekten üzgünüm. Hani
Hepsi bize küsmüşlerdir kesin anne.
bilerek yapmıyorum bunu.
<laughs> O kadar çok kişi var ki bu şey böyle olan.
Evet. Benimle konuşmak isteyen, arayan ve ben dönemedim. Bu gerçekten hoşuma giden bir şey değil. Ama maalesef bunlar istesek de istemesek de oluyor. Şimdi ne yapıyoruz? Bu biberlerimizi bu şekilde ben buraya diziyorum böyle. Şöyle. Bunlar çok tatlılar değil mi?
Hmm, çok da güzel oldu.
Şöyle. Şimdi ver bana şeyi.
Bak mesela şu an yine çalıyor.
Evet.
Ben video çekerken bile telefonlarım çalıyor. Bu domates daha alabilir aslında.
Mesajlar için de şey yapalım. Mesela sipariş için mesela arayanlar oluyor ya da mesajlar bir 200'e yakın mesaj vardı ve ben baktığım halde. Zaten yetişemiyorum. Bir de kilitleniyor telefon. Ondan sonra kapanıyor bazen.
Evet, öyle bir sıkıntı var. İnternet sıkıntımız da var.
Aynen o zaten.
Yani internetimizi değiştirdik. Ona rağmen yine sıkıntımız var.
Mesela buraya getirdik aynı interneti. Burada hiçbir sıkıntı yok. Çünkü müthiş çekiyor.
Evet, aynı internet.
Ama orada işte altyapıda sorun olduğu için depremden dolayı herhalde.
Evet. Sıkıntı yaşıyoruz yani.
Evet.
Takipçilerim 250 derecede fırına pişmeye veriyorum. Pizzamı kapatıyorum. Şimdi pizzamız pişti. Ne yapıyorum? Şimdi kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Üçgen mi?
Nasıl? Evet.
Peynir altta olunca sanki daha güzel olur değil mi anne? Sen hep söylüyordun da.
Bu şekilde büyük, küçük mü? Büyük oluyordu.
Büyük oluyor.
Bu şekilde.
Böyle olunca yanmamış. Sadece erimiş altta olunca.
Evet. Ya peyniri sona doğru yine üstüne koyabilirsin biraz istersen.
Hmm.
Ama ben zaten hepsini altına koydum.
Tamam tamam anne, hepsini kesmeye gerek yok. Anne elin zaten şey.
Şunu iki yap.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Buyurun sayın takipçilerim. Mutlaka bu tarifi deneyin. Bu nimetten mahrum kalmayın. Yiyenlere afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.